göreceksin madem şekerini. Sabahları, akşamlara kadar çalışıyor. Gerçi ne çalışıyor onu da anlamıyorum ya. Üç tane kitabı var. Çevirip çevirip aynı şeyleri okuyor. Çok azimli. Takmış kafaya kesin iyileştirecek seni. Köyden gitmek için yapıyor aslında ama... Git. Badem. Ne? Ba-dem. Anne diyemiyorsun ama bademi öğrendin, öyle mi? B Hiçbir yere gelemem. Uyuyacağım. B hüseyin. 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 Ne yapıyorsun Hüseyin? Oğlum karşısına. Hüseyin dur. Hüseyin. Muhtar bir şey söyle. Bir şey Muhtar. Yavaş, yavaş. Siz biraz yavaş git ya. Günaydın. Günaydın. Kusura bakma. Ben al getir dedim ama Hüseyin birazcık yanlış anladı sanırım. Önemli değil. Ama artık bıraksa iyi olur yani. Hüseyin bırak Hüseyin bırak. Ulan. Ne gülüyorsun be? Sen kitapların üstünde mi uyudun bütün gece? Sen gel bakayım benimle. Bir şey göstereceğim. Gel. Bu ne? Halam zamanında yaptığı bütün işleri buraya not ettiydi ama o kadar kargacık burgacık ki. Tabii kimse okuyamadı bugüne kadar. Ben okurum. Nasıl? Ben doktorum Ayşe benim yazım bundan daha kötü. Bak zatüre yazıyor burada. Buldum. Vallahi buldum. Daha da nadiren yetişen zehirli bir ısırgan sebep olmuş halının hastalığı. Devası da aynı dağlarda yetişen bir çiçek. Kız çiçeği. Azmakta olur o çiçek. Uçurumun kenarında çıkar kör olmaya Vay anam vay. Burada mıymış bu kız çiçeği ya? Gözün korktuysa ben giderim. Olmaz. Ne olursa olsun iyileştireceğim alanı. Ama sen ne söz verdin? Bırakacaksınız beni. Sen de ne meraklıymışsın gitmeye? Ha? Sözüm söz diyorum. Sözüm söz. Bir şey olmaz. Ya köyden gideceksin diye tehlikeye atılmaya değer mi? Neymez. Mahalini iyileştirmek için de. Mehmet, dikkat et olur mu? yavaş git. Dikkat et ne olur yavaş. Az kaldı. Aldım. <laughs> Ayşe. Dikkat. Et. Mehmet Bey. Mehmet Bey. Neredeyim ben? İlçe hastanesindesiniz. Ne oldu? Uçurumdan düşmüşsünüz. Kolunuzda ve kaburganızda kırıklar var. Ucuz atlatmışsınız. Ne oldu teyze şey mi? Biz bir MR daha çektirelim. Peki doktor bey. değilmiş adam Ayşe. Hadi gidelim. Olmaz. Bir durup teşekkür etseydik. Ayşe, bulaşma adama. Öyle ya. Sonunda özgürlüğüne kavuştu. Kızım, dua et de adam şikayet etmesin. Ayşe, yürü hadi. Yürü hadi gidelim. Kızım yürü. 老师，老师、啊。啊啊啊啊